Kitaplar güzeldir ama bazen göz korkutucu olabilirler. Ama endişelenme. 5 basit adımla okuma serüvenini kolaylaştırabilirsin. İşte 5 adımda kitap okuma rehberi. Kendine sor, ne seni gerçekten heyecanlandırır? Polisiye mi? Fantastik mi? Kişisel gelişim mi? Seni içine çekecek türü bul. Her gün sadece 20 dakika ayır. Ve mümkünse, her gün aynı saatte, dikkat dağıtıcılardan uzak bir köşede oku. Unutma, süreklilik, süreden daha önemlidir. Elinde bir kalem bulunsun. Önemli kısımları vurgula ve aklına gelen düşünceleri, soruları hemen not al, kitapla sohbet ediyormuş gibi yap. Bravo! Kitabı bitirdin. Ama işin bitmedi. Kitabı kapattıktan sonra önemli gördüğün yerleri hızla gözden geçir ve okuduklarını daha önceki bilgilerinle ilişkilendir. Bir arkadaşına veya kendine özetle. İşte bu kadar. 5 basit adımla daha verimli okuyabilirsin. Hoşça kal. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.